Saadet Partisi GİK üyesi Doçent Doktor Necmettin Çalışkan, C H P'nin hazırladığı bilboardlardaki yazılara değinerek yazıların üzerinde yeterince düşünülmediğini söyledi.
Bir ortaçağ zihniyetine yönelmenin bunu kurumsallaştır.
C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in Orta Çağ zihniyeti açıklaması ve son olarak Berat gecesi H D P milletvekilinin meclisteki İslam'a hakaret eden ve hazımsızlık kokan konuşmalarına dikkat çeken Çalışkan, bütün bu yaşananlar sol kesimlerde halen dini ve dini kültürlerle ilgili bir cehaletin ve dini değerlere öfkenin sürdüğünü ve halkın değerlerine karşı düşmanlık olduğunu gösteriyor dedi.
Neden genişliyoruz biliyor musun? Çünkü bizler tam beş yüz yıl geride kalmış Osmanlı'yı bin beş yüz Bugün İsrail'in Filistinlilere karşı, ülkelerine karşı işgalci
Derin C H P vurgusu yapan Necmettin Çalışkan, derin C H P'nin aşırı uç, radikal Kemalistler anlaşıldığı kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun söylemlerinden rahatsızlar.
katliam politikalarından değiştiğine dair en
Deyim yerinde ise derin C H P süreci ve partiyi dinamitliyor.
Çünkü devamı söz konusu değil. Böyle bir ortamda Türkiye
Zahirde görünen C H P'nin son dönemdeki toplumla helalleşme, geçmişiyle yüzleşme ve başörtüsüyle ilgili tutumlarının zamanında yanlış olduğuna dair söylemlerinden derin yapının hayli rahatsız olduğu ortada.
sürdürdüğü bayram gecesi neden İsrail Cumhurbaşkanı Muhalefetinin hiçbir şu açıklaması gerekçesi yok.
C H P'nin yanlışlarıyla yüzleşmesinden memnun değiller çıkarımında bulundu.
Maalesef İsrail Cumhurbaşkanı.